Arkadaşlar tekrardan sizinleyiz. Fenerbahçe maçıyla başlayacağız bugün.
Esen kanala hoş geldin.
Başarılar Sivasspor.
Başarılar Sivasspor diyoruz.
Başarılar Fenerbahçe.
Başarılar Foda.
Maç 4-0 bitecek.
Sivas 2-0 kazanacak diyorum arkadaşlar ben de.
Başarılar. Başarılar Foda Koite.
<laughs> Maçta görüşürüz arkadaşlar.
Maçta görüşürüz.
Bak.
Mert Hakan yaklaştı. Orta geldi, kafa En-Nesyri.
Oğlum Osimhen olsa atar.
6. dakika.
Osimhen değil ki.
Bir kanat organizasyonu daha Fenerbahçe.
Altını görmüyor mu ayağının altını?
Ya
Sarı kart.
Görmüyor, körsünüz çünkü.
hiçbir şey yok. Bir de sarı kart verdi bak.
Adamın ayağının altı.
Koita.
Kart mı verdi bir de?
He.
Yok lan. Vermez.
Aa!
Doğru karar.
Oha!
Adamın ayağının altını görmüyorlar.
Maçtaki ilk sarı kart.
Güzel.
Yapı yapı.
Yapı güzel işliyor.
Net faul, adamın ayağının altına vuruyor.
Yapı güzel işliyor.
Kart mı hacı?
Net kart.
O baya kötü ya. Hadi ya çık ya. Git dışarıda ağla ya.
Yüzündeki acı ifadesi ve acının
Taraftar gösterisi yapıyor şu an.
Git dışarıda ağla abi.
yaşattığı stres.
Yalan dolan.
Ya utanmanız da yok. Adam sakat.
Ondan sonra Fenerbahçe Galatasaray 1-0 yendi ya, odur.
Alexander Djiku. Kostic attı geçti. Kostic formasından çekildi, kart geldi.
Bak bir sarı daha gelecek şimdi. İkinci sarı kart dakika 14.
Keita Balde sarı kart.
Lan sarı kart değil mi bu?
Değil.
Ya git ya. Adam bile bile sarı kart gördü.
Bir sarı kartta Tadic.
Hadi bana.
Szymański arka direğe gönderdi. Saint-Maximin için yükseldi topu.
Ya o nasıl orta abi? O nasıl orta ya?
Galatasaray maçı niye durduk ki?
Gol sesi yok Kadıköy'de.
Abi şut bile yok ya. Dakika 20. Şut yok ya iki taraftan da.
Koita. Szymański.
Szymański.
Gözünü yaşını silsene şunu.
Al sil oğlum.
Al.
Al oğlum utanma lan.
Radakovic. Osayi Samuel.
Onda hiçbir şey olmaz.
Dušan Tadic. Bright Osayi Samuel yerden gönderdi. Szymański.
Geri zekalı!
Aferin be!
Aptal aptal!
Aferin!
Aptalsın sen!
Aferin oğlum!
Sofyan Amrabat.
Saldır! Haydi Sivas!
Amrabat yerden ceza sahası şimdi orta.
Sivas!
Ya sen aptalsın Szymański!
Sivas!
Mert Hakan.
Çık git ya!
Aziz Toygun
Salak bunlar. Yemin ederim salak.
Geri zekalı!
Noe.
Osayi ayrı bir mal.
Yükleniyor Fenerbahçe.
Hepsi salak.
Szymański ayrı bir mal.
Ya Osayi'nin suçu yok.
Kritik müdahaleler var.
Vermiş boş kaleye hala mal vurmadı ya.
Sivasspor savunmasında.
Geri zekalı ya.
Oğlum süper ya.
Osayi de vurabilirdi. Bomboştu Osayi.
Tadic.
Bomboş lan oğlum, gol dedim ha. Lan %100 gol
Ben de
Dušan Tadic ortayı
pozisyonu ya.
gol dedim yani.
yaptı. Kafayla Koita.
Oha ya.
Hadi Roşat'a.
Sekti Djiku.
El var.
En-Nesyri dokundu. Samet orada. Atak devam ediyor. Sofyan Amrabat. Savunmadan geri geldi Amrabat. Bir hücum şansı daha Fenerbahçe'de.
Bana çok komik ya.
Mert Hakan.
Penaltı.
Tadic verdi pası Mert Hakan için gönder.
Haber geldi ya. Gol.
Gol Samet Akaydın!
Telefonuma şey geldi. Unuttum.
Gol!
Samet Akaydın!
Oğlum telefonu kapatsana bildirimleri.
Samet! Tamam sus ya Samet!
Samet golle geliyor Kadıköy'e.
Samet Akaydın!
10 golle dönüyor.
Güveniyorum dedim. Samet'e güveniyorum dedim.
Fenerbahçe öne geçiyor.
Güvenimi boşa çıkarmadı Samet.
Arkadaşlar bu Fenerbahçe futbolcu kadar salak bir takım olamaz. Net.
Gol attılar ama öyle yani kaliteli bir gol değil yani.
Fenerbahçe 1-0 önde. 24. dakika.
Saçma sapan bir gol işte.
İlk 11'de uzun süre sonra başlayan iki
Samet yok.
Offside.
isim.
Samet Akaydın.
Samet Akaydın.
Samet offside'da.
Onların ortaklığı. 11'e döndüler.
Samet offside'da.
Gollerle döndüler.
Değil ya. Offside ucuyla olsa bile vermezler ama. Gol artık o.
Samet golün sevincini böyle yaşıyor. Taraftarı koşuyor. Djiku da ona koşuyor.
Adamların ilk kaleye vuran şutu gol oldu ama.
Kapat hacı, şimdi kapat bari de.
Tamam.
Bugün Jose Mourinho kenarda değil ama bu maçta onları sahaya sürdü.
Şu hareketlere bak ama.
Fenerbahçe armasını göstererek tribünlere gitti Mert Hakan. Gol sonrasında SJ'ye gidiyor Samet.
Full show be. Mert Hakan full show ama. Başka hiçbir şey yok bu Mert Hakan'ın.
Skor.
Samet.
Sadece balon. O bir günde patlar zaten.
Mert Hakan iyi oynuyor lan şu an.
Yok.
Sen demin Saray'ı izledin farkındasın.
Bilmiyorum.
Torreira'yı falan.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Hatırlamaz. Rüyalarına giriyorsun şimdi genelde.
Gol olmaz. Sesi duymasaydı daha iyi sevinirdi.
Şu anda bekliyoruz.
Golü duy, şeyi duydu.
Kadir Sağlam.
Offside dedim.
İşte ceza sahası içinde yaşananlar.
İnşallah olur. El ben burada el. Aa, el!
El, el var, el var,
El! <laughs> El!
Elim eli yok.
Ne var orada?
el var, el var, el var, el var,
Orada ne var oğlum manyak? Eli böyle lan açık. Net el.
Alakası yok.
el var,
Arkadaşlar el var.
İçindeki pozisyon.
Eğer bu el değilse,
el var, el var,
Ardından Tadic var.
net
Karambol.
el
Ne eli lan,
Fenerbahçe hakem yanlış.
var, el var, el var.
iyi misiniz? El mel yok.
Lan değdi anasını satayım.
Djiku'nun eline değiyor.
Elle melle çarpmamış.
Ortaya giriyor.
Manyak manyak konuşma, eline değiyor.
Djiku'nun eline değiyor.
Açık eli böyle buraya değiyor.
El var, el var, el var, el var, el var, el var, el
Alakası yok.
Görürsün birazdan.
Serdar Barış Saka ve
var, el var, el var.
Birazdan görürsün.
Mustafa Sağlamlar var.
Haydi hakem haydi.
Yine merkezde.
El var. El var.
Harisiz Kadir Sağlam'ın yanında Tadiç ve Mert Hakan da orada.
Şimdi bak.
Bir dakika.
Bak bak eli şöyle ya.
Ha?
Yes!
El var, el!
İzleyecek.
Şimdi inşallah şöyle demezler.
VAR monitörünün başına geliyor.
El böyle ya. Kol yapışık derler buna avradı.
Karşılaşma hakemi Kadir Sağlam.
Buraya çarptı top. <laughs> Arkadaşlar bak el böyle buraya çarpıyor bak.
İşte pozisyon bu.
El açık oğlum.
Gol kontrolü, potansiyel elle oynama kontrolü
<laughs> Kuşlar.
yeniden ekranlara yansıyor. VAR merkezinden gelen görüntü.
Ya.
Yok, yön değiştiremiyor bile. Kalıyor
Serdar Barış Saka ve
Ama ben aga
yerinde duruyor.
Mustafa Sağlamlar izleme tavsiyesinde bulundular.
pozisyonda el var dedim. Hatırlayın. Bak hatırlayın, videoda atacağım orayı.
Bu pozisyonu
Düşünmene ne abi? Bak yabancı hakem olsa çat verir ya.
Djiku
Bitti abi. Ne ya buna ne?
pozisyonun içindeki isim.
Hala düşünüyor. Şimdi şey diyecekler. Top hala ondaydı falan. Hala izliyor ya. Yazık.
Oğlum el vardı. Kafayı yiyeceğim ya.
Heyecanlı bekleyiş var şu anda Kadıköy'de.
Aa,
Düşünüyor musun şunu?
Kadir Sağlam
eli bile düşüyor bak, eli düşüyor
Lan
tekrar tekrar izliyor
bak.
eli düşüyor zaten.
pozisyon görüntüye gelirken.
Bak eli düşüyor ya, top çarpıyor eli düşüyor. Bunun neyini izliyorsun hala?
Yazık ya. Vallahi var 3 dakika yedin ya.
El düşüyor ya top çarpıyor da.
Maçın hakemi Kadir Sağlam istedi.
Kardeş el değil mi? Sen söyle, el değil mi?
Geldi.
Gol!
Ardından
Samet! Samet Akaydın!
Böyle bir şey yok ya.
Girsin!
Arkadaşlar.
Bak böyle bir şey yok ya.
Girsin!
Yapı ya.
<laughs> Arkadaşlar yapıyı gördünüz değil mi?
Vallahi yapı ya. Bak vallahi yapı ya.
Yazıklar olsun. Buna nasıl el vermez?
Billahi yapı ya.
Elle alakası yok.
Lan nasıl yok Allah?
Elle
şu an ekranlar
Yemin etsene.
Ya sik daha küfür ettirme bana ya.
sonrasında tekrar
Mal mal
Yemin etsene.
El
konuşma.
atıyor Kadir Sağlam.
vücut bütünlüğünde girsin!
Ya siktir.
Lan mal mal konuşma, el açık mal.
Girsin! Girsin!
Kol bu nasıl birleşik, el açık.
Djiku,
Allah'ım
Ya siktir git
Samet,
bu kadar korunan bir takım
ya.
Amrabat,
görmedim ya.
Ayrıca atak değişmiş lan sonradan.
Atağın devamı ve gelen
Nasıl
Lan ne alakası var?
gol.
buna bakabilir?
Mert
Atak değişince şey mi olur?
Lan
Hakan devam
Ya.
top hakimiyeti onlara geçiyor sonradan.
ettirdi. Orta yaptı, Samet gol attı.
Girsin. Girsin.
Samet böyle bekledi.
Yapacak bir şey yok beyler. Bu hakemler yenemezsin hakemleri. Hakem ne derse o, gördünüz.
Yarıda kadar gol sevincini böyle tamamladı.
El açık, el aşağı iniyor, buna gol dedi ya.
Vallahi koli diyorum ya.
Fenerbahçe 1-0 önde.
Kola ver lan bana.
Şimdi Acun çıksın konuşsun.
Yapı var desin.
Bir sarı kartta Haris ise
Herkese kart veriyor. Adam sarı kart diyor, adam kart çıkarıyor.
Faul abi.
Adam sarı kart diyor, adam kart çıkarıyor.
3 sarı ver. Lan faul de yani her şeye sarı verilmez ya.
Koita, Keita, Haris.
Abi önü boş adamın ya.
Sarı kart görenler
Lan ne öyle boş oğlum ya.
Görmüyoruz mu?
Sivasspor'da.
Dakika 42 3 sarı kart ya.
Dakika 43. İşte yine Mert Hakan geldi.
Ya.
Topu aldı. Mert Hakan Yandaş. Şimdi orta. Top dışarıda Yusuf En-Nesyri. Direğe takıldı. İşte burada Mert Hakan yine baskı yaptı.
El var.
Topu kazandı.
Vücudu
Maximin'i tercih etti. Allan Saint-Maximin ceza sahasına girdi. Allan Saint-Maximin Nikolic.
Oo.
Nikolic çıkardı. Osayi Samuel geldi.
Faul var lan, faul var.
Serbest vuruş.
sarı ver sarı.
Net sarı kart.
Ya sarı verecek.
Alan karar serbest vuruş.
Çok kullanınca güzel yatıyor. Hemen kalkar.
İlk yarıyı bitirdi. Kadir Sağlam.
Arkadaşlar ilk yarı bitti.
Tek gol var.
Fenerbahçe ilk yarıyı 12 kişi tamamlıyor.
Samet Hakan.
Hep bir elle gol attılar. Gördünüz arkadaşlar yani şuna böyleyken eli çarpıyor ve gol veriyorlar.
Alakası yok.
Şey vücutta birleşikmiş.
Yazıklar olsun.
Alakası yok.
Bitmiş abi.
Ben kilolu olduğum halde kolum hala açık burası yani.
Yapı Fenerbahçe'ye çalışıyor.
Göbekten kapandı desem.
Buna şey diyorlar arkadaşlar, vücut bütünlüğü diyorlar. Neyse. Yapacak bir şey yok.
İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz. Başladı
İkinci yarı başladı.
İkinci yarı başlıyor.
Başarılar Fenerbahçe.
arkadaşlar. Sivasspor başarılar.
Fenerbahçe başladı.
<laughs>
Burada var ya.
Mert Hakan En-Nesyri'ye pas. Yusuf En-Nesyri yerde kaldı, top dışarıda.
Aa, kalkmaz şimdi şerefsiz ya.
Ya abi ya.
Taşmazlı bir sağda izleyecek.
Penaltı abi, net penaltı. Net penaltı yani.
Monitörü gösterdi.
Yani laf edin ha, buna da laf edin.
VAR monitörünün
Net
Laf
başına gidiyor.
penaltı.
edeceğim zaten oğlum.
Net penaltı.
Lan ne hiç penaltıyla alakası yok, saçma sapan konuşma ya.
Ya biraz gözünle izle, izle.
Ya kaybol ya.
Birazcık gözünle izle ya.
Yerde kaldı o an.
Yeter be yeter.
Georgi Nikolic, Yusuf En-Nesyri.
Ya. Vallahi yoruldum beyler.
Yeter ya.
İşte bu kadar.
Şuna bak ya.
Ben artık
Sorun
Adamın
başka bir şey demiyorum.
içinde En-Nesyri'nin
bacağına. Ya var ya birazcık
Bu
yerde
objektif olun ya.
yapıya başka hiçbir şey demiyorum.
İtirazlar yükselmişti.
Nereye kadar bağıracaksın, konuşacaksın abi.
Ardından tribünde uğultular. Müthiş bir uğultu.
Şuna bak.
Bekleyin dedi. VAR'dan izleme tavsiyesi geldi. Kadir Sağlam izliyor.
Bak
Nikolic çizgide hareketli.
Tadiç geldi.
sola atacak.
Dušan
Dušan Tadić.
Sola attı ama kaleci sağa attı.
Fenerbahçe 2-0 öne geçiyor.
Fenerbahçe kaptanıyla fark ikiye çıkardı.
Dušan Tadić.
Ben kaleci olsam var ya. Ben kaleci olsam var ya tutardım ha. Doğru bildim lan.
Kadıköy'de 3 oyuncu arasından çıkamadı faul.
Gidiyor.
Karar serbest vuruş.
Faul verdi ya.
Sarı ver lan, yerden kalkmadı. Verdi.
Yok.
<laughs> Verdi, sarı verdi. <laughs>
Net sarı kart bu arada.
Ya abi yeter ya.
Adam itiraz bile etmiyor be.
Ya yeter ya. Vallahi yeter ya. Ya yapı ya.
Murat Kunduz.
Harbi yapı. Hiçbir şey yok.
Sarı kart görüyor.
<laughs> Hiçbir şey yok.
Aynen aynen.
Hiçbir şey yok. Ya tamam hadi faul de sarı kart ne be?
Fred'i gördü. Diğer tarafa gönderdi Szymański. Fred ceza sahasında. Fred çekti soluna. Şimdi yerden gönderdi savunma Livakovic.
La oğlum la.
Amrabat!
Uuu!
Harika bir gol!
Amrabat! Gole bak gole!
Muhteşem bir gol Kadıköy'de!
Sofyan Amrabat!
Amrabat yine Amrabat!
Mükemmel bir gol.
Bu kez çok uzaktan.
Ne gol attı be.
Herkes baka kaldı.
Füze çıkardı füze.
Amrabat gol sevincinde kımıldamadı.
Amrabat.
Gol attı.
El Müslim.
Muhteşem bir gol attı. Bıraktı. Tadic dışarıya.
Lan bir adam hiç şut çekmeyi bilmez ya.
Dušan Tadic. Fenerbahçe kaptanlarıyla geldi. Ki Saint-Maximin top istedi, şimdi aldı.
Bunu atamazsın.
Alan Saint-Maximin. Saint-Maximin. Hala
Maximin! Alen sen Maximin!
Taktırdı, gol attı, taklayı da attı Kadıköy'de. Alan Saint-Maximin. Çok yokladı bugün. Çok şut gönderdi kaleye.
Bu 4 golün sorumlusu.
Golü attı, klasik gol dansı.
Arkadaşlar bu dördüncü golde tamamen hakeme yazar.
Allan Saint-Maximin'in.
<laughs>
Fenerbahçe 12 kişi oynamıştır.
Fenerbahçe 4-0 yaptı.
Sıkıldım ya bu maçı izlerken. Sıkıldım.
Ha, durmadan gol atıyoruz. Ne yapsın adam?
Fenerbahçe 4, Sivasspor 0.
Vallahi sıkıldım. İki gol zaten hakemin katkılarıyla olan bir goldü. Diğer iki gol Fenerbahçe'nin oynayışıyla alakalı bir goldü. Ama ilk iki gol olmasaydı bu maç buralara da gelmezdi yani.
Herkes biliyor bunu. O yüzden doğru.
İşte Atan başladı.
Yapı var, evet. Evet arkadaşlar, maç bitti.
Maç bitti Kadıköy'de.
Kazanan Fenerbahçe ve hakem.
Milli ara öncesinde Fenerbahçe Sivasspor
Böyle bir şey yok.
Böyle maç verilmez.
Bak böyle bir şey yok.
karşısında farklı kazanıyor.
Böyle yapı olmaz.
Yani 11 değil 12.
Oo.
12 değil vardakilerle 14.
Oo.
Bak o kadar.
Yazıklar olsun yapı. Buradan yapıya sesleniyorum.
Net Global Sivasspor 0.
Yazık lan yazık.
Bütün
Sevinmeyin lan.
Arkadaşlarına sesleniyor arkadaşlarına.
hakemlerinizle gelin. Bütün hakemlerinizle gelin.
Sevinmeyin lan.
Bütün hakemlerinizle. Hepsini üst üste koyacağız.
4-4'lük bir maç. 4-4'lük bir maç.
Allah var gam yok.
Fenerbahçe aradaki farkı 5'e düşürdü arkadaşlar.
Onların kahramanlar
4-4'lük bir maç.
Lidere selam durun.
enerjisini yükselten
Görüşmek üzere.